Arkadaşlar gelin gelin bakın burada neler varmış. Burada mikroskop var. Bu ise bir radyo. Bu yazıcı. Bu da sayısal yazıcı. Bu ise radyo arkadaşlar. Bu da eskiden kalma bir radyo. Bu da başaktan örülmüş bir radyo. En üstteki radyo, onun üsttekiler de kamera. Şimdi bunların ne işe yaradığını anlatacağız arkadaşlar. Mesela mikroskop mikropları ya da daha küçük şeylere bakmamız için. Yani mesela burada toz var ya, toza bakmamız için.
Evet.
Tabii bunların hepsi tarihi. Bu da tarihi, bu da tarihi. Arkadaşlar bu da bir radyo. Radyoyla müzik dinlersiniz. Yani müzik <laughs> dinlersiniz. Bu da yazıcı. Söylediğim gibi. Bununla yazı yazarsınız. Ama şu anda kağıt olmadığı için yazamıyoruz. Bu da sayısal yazıcı. Tabii bunlar da tarihi, bunlar da tarihi, bu da tarihi, şu da tarihi, şu da tarihi. Her şey tarihi burada. Sayısal yazıcıda da sayı yazabiliyoruz. Mesela 1, 3, 6, 0, 8, 7, 9, 5, 2, 4.
Tamam.
Bunlar da radyo. Eskiden kalma. Bu radyo önce dediğim gibi müzik dinlemeye yarar. Ya da haber dinlersiniz mesela. Bu radyo da eskiden kalmış, çalışmıyor diye ise. Bu da eskiden kalma olduğu için gördüğünüz gibi bunlar çıkmış.
Yıpranmış, evet.
Yıpranmış. Bu da bir radyo ama yeni tarihli eski tarihten kalma bir radyo. Bu da bir radyo ama burası yırtılmış. Yırtılmış değil, düzeltiyorum, yırtılmamış. Burası başaktan örülmüş. Burada da burası da kırılmış, bir sayısı oluşturmuş. Bu da bir saatli radyo. Saatli radyo ne işe yarar? Hem saate bakarsınız hem de müzik dinlersiniz. Bu da bir kamera. Yani şöyle yapar.
<laughs> Fotoğraf çekeriz.
Evet. En üstteki de radyo. Radyo yine diyeceğim, müzik dinlemek için kullanırız. En üsttekiler kamera. Onu da dediğim gibi fotoğraf çekmek için kullanırız. Tabii bunların hepsi eskiden kalma. Teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.